Kafanı gözünü patlatırım ha.
Arkadaşlar bir üçlük atacağım, çekilin. Çekilin, bir üçlük atacağım.
Çok aramızda. Çok aramızda.
Çok aramızda.
Sevgili işbirlikçimiz Yeşim de geldi. Kadro tamam. Hadi bakalım.
Sen sürpriz ha? Ben mi sürpriz? Sürpriz sensin sanırım.
Evet, sürpriz sensin Demetciğim ama merak etme. Bizim de sana güzel bir sürprizimiz var.
Hadi biz salona geçelim. Aşkım sakin, aşkım bir tane, bir tane. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aşkım bir dakika.
Dur
Aşkım sakin, aşkım.
Ben burnunda bir kırık olduğundan şüpheleniyorum. İç kanama olabilir. O yüzden düğünü iptal ederseniz sizin için daha iyi olur. Tampon yaptık ama yine de e, başı da çok fazla ağrımaya başladı. Ayağa kalktığında başı dönebilir.
yüz on üç, yüz on beş birebir.
Leman. Leman.
Arif, bir problem mi var?
Evet, Vilma gelsin arkadaşlar korumalarıyla birlikte.
Onu...
Merhaba. Ay, kayıtta mıydınız? Pardon ya, çok pardon.
Vilma Hanım bunu size gönderdi.
Eyvallah, teşekkürler. Sahneden sonra yiyelim mi? Benim ağız... Leman ağlama artık ya.
Evet Vilma gir, gir şimdi, gir şimdi.
Ja, guten Tag, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wir sind jetzt gerade hier am Set von Arif Ağlak. Wir freuen uns schon total, Ihnen das Set vorzustellen zu können. Das sind meine Freunde.
Leman!
Hey, pardon. Kayıtta değilsiniz değil mi?
Hadi abi ben içerideyim. Böyle iş mi olur ya?
Çok aramızda. Seni böyle sevmediler, benim gibi sevmediler.
Sinan Akçıl'ı menajeri Tülay Özçelik'le işbirliği yaparak şakaladık. Bir görüşme için yola çıkan ikili bir benzin istasyonunda durur. O sırada oyuncumuz Tülay Özçelik'in de yardımıyla arabanın bagajına saklanır. Sonrasında ise polis ekiplerimiz aldıkları bir ihbarı değerlendirerek Sinan Akçıl'ın arabasını durdurur ve bagajdaki saklanmış kişiyi bulur.
Efendim oyuncu arkadaşlarımın kostümlerinden de anlaşıldığı üzere aksiyon dolu bir şakada. Ee, Sinan Akçıl'ı misafir edeceğiz bugün. Tülay, Sinan'ın e, yıllardan beri e, çok eski arkadaşı ve menajeri.
Aynen.
Sana güveniyoruz Tülay'cığım. Biz burada arabayı durduracağız ve e, bir de bakacağız ki arabanın bagajında bir davetsiz misafir var. Rasim arabanın bagajında olacak.
Kemal e, Aktor'a e, buradasınız. Siz durduruyorsunuz arabayı. Komiserim, e, bu sefer amirlerisin onların.
Evet.
Olaylar karışacak. En sonunda onu arayan kişiler onun peşine düşünce ben Rasim'i alıp geleceğim. Hepinize kolay gelsin.
İki temiz, tamam, güzel, güzel. Üçteyiz.
Şimdi biz arabayı buraya çektik ya, polis arabası burada bekliyor.
Tekrar biniyorsun ve
Sık. Tamam. Şu anda bir benzin istasyonunda Sinan Akçıl'ın arabasının gelmesini bekliyoruz. Burada pusuya yattık. Gelir gelmez ben de hemen bagaja atlayacağım. Göreceğiz.
Tamamdır. Sinan'ın arabası benzinciye geldi arkadaşlar. Ha, tamam. Tülay anahtarla geldi. Arkadaşlar hazır olun. Rasim hazır ol. Sinan gelene kadar çarçabuk arabaya binmen lazım. Bagaja geçmen lazım hemen. Evet, tamamdır. Arabamız geldi arkadaşlar. Çevirelim hemen arabayı, durduralım.
Biri bana gelsin, o da sensin. Beni kırmış olsan da.
Sen devam et. Şöyle şu tarafa. Şu tarafa doğru çekelim. Şuraya. Dur dur oraya karşıya dur dur.
Evet, çekin kenara.
Şöyle şu tarafa doğru alırsanız. Tamam. Buyurun.
Evet, bir ihbar üzerine arama yapıyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Bir olay olmuş, o yüzden e, bir ihbar aldık. Arabayı aramamız gerekiyor.
Kusura bakmayın, bir ihbar aldık biz. Bir anons geçildi.
Evet.
Benzinlikte bir olay olmuş.
Ben mi yapmışım olayı?
Bir arabanızı aramamız gerekiyor. Sadece biz sadece olay şey aldık. Anons geçildi bize. İşimizi yapacağız.
Tamam, uzatmayalım Sinan, bir bakalım.
Bir bagajı...
Hadi gel.
Açabiliriz.
Hayır, ne olmuş olabilir?
Hemen bagaja bakmayın. Hemen olmasın o iş.
Ne oldu?
İyi, merhaba.
Merhaba.
Açılmıyor mu?
Evet.
Aç bakayım. Bir daha dene.
Çok erken açtınız. Neyse hadi bakalım, erken oldu ama.
Tamam.
Burada bir şahıs var.
Neyle ilgili bir şey olmuş onu anlamadım ben.
Çık arabadan. Çık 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 arabadan.
Benzinlikte ne olmuş?
Tamam. Kim kim bu diye sorun. Bu kim?
Kim bu?
Tanıdık mı? Oğlum, hayırdır ya?
Bu ne ya?
Sen gel bakayım buraya. Sen gel buraya.
Aa, aa, aa.
Sen gel. Sen gel buraya.
Battaniye alabilir miyim ben?
Bunu alın. Ne battaniyesi? Geç, geç şöyle geç.
Battaniye yok.
Ne battaniyesi? Geç şöyle. Bir saniye.
Bu nereden çıktı?
Sizin böyle bir şeyden haberiniz yok değil mi?
Hayır onun... Aa.
Oğlum saçmalık öyle bir şey olabilir mi ya?
Ha?
Kim Allah aşkına?
Battaniye alabilir miyim?
Ne battaniyesi ya? Bu kimdir anlamadım.
otuz beş seksen sekiz merkez.
Ne oldu? Hayır nasıl yani?
Ne oldu mu ben anlamadım. Bir tane herif çıktı burada.
Ah Rasim, perişan bir şekilde çıktın bagajdan. Tabii uzun bir süredir e, bagajda sıcacık alanda gömlek sırılsıklam olmuş. Saç baş bir tarafta. Ama neyse ki arada bize iyi mesajları atıyordun, rahatlıyorduk yani.
Senin ne işin var acaba orada sorabilir miyim abi?
Aranan, aranan şahsı bulduk galiba biz. Müdürüme haber verin, biz burada bekliyoruz. Etkisiz hale getirdik.
Bir dakika dur, otur yerinde.
Tamam, su alabilir miyim?
Hayır bir şey mi oldu? Ne oldu?
Su verin abi, ver su.
Ne oldu?
Bölge bu tam Göktürk, Göktürk Çevre Yolu Astal,
Ya su ver abi, iki dakika işte su.
Ne oldu?
Gö, Göktürk Çevre Yolu Astal dönemeçinde bekliyoruz.
Yani...
Şimdi ihbar ne bir? İkincisi bu aracın içinde sen ne arıyorsun? İ- İhbar ne abi? Onu bir söyle bana.
İhbar, şu, ihbar şüpheli bir araç var dediler.
Bir dakika.
Ya biz de çok bir şey bilmiyoruz. Sadece gri bir araba dediler, o yüzden çevirdik.
Benim plakamı veriyorlar şüpheli araçta.
Yok sadece yoksa sadece gri bir araba dediler bize. Bir durum varmış. Biz de çok bir şey bilmiyoruz.
Bir bardak su istiyorum ya. Ya bir bardak su, alemi görüyorsunuz hala niye
Abi su yok mu?
Su bizde yok.
diye soruyorsunuz ya. Ne önemli ki bu hayatta ya. Su yok mu abi?
Yok kardeşim su.
Evet, Sinan'la konuşun biraz. Ee, abi siz nerede durdunuz deyin.
Siz, siz nerede durdunuz?
Hayır en azından böyle.
Şu iler, ilerideki nerede nerede durdunuz?
Hayır biz bir saattir
Abi ben hiçbir yerde durmadım ya.
Hiçbir yerde durmadınız.
kaybolduk yani. T R T'ye gidiyoruz, programımız var.
Ha şeyde bu şahsı arıyorduk zaten de.
Biz bu biz, biz bu şahsı zaten arıyorduk. Bize bize bir anons geçildi.
Evet.
Sizin sizin hiç böyle bir şeyden haberiniz yok değil mi? Yani size
Ya dal- dalga mı geçiyorsun abi? Nerede, nasıl haberim olsun? Ben niye bagajımda adam taşıyayım?
yok siz yani böyle bir şeyin olduğunu, ben sadece bunları sormak zorunda olduğum için soruyorum.
Hayır tabii ki ama bu sen şu ihbarın ne olduğunu ben öğreneyim mi ne olduğunu ihbarın?
Yani yanlış anlamayın. Aha.
Ben öğrenebilirim on iki dakikada. Ne ihbarı bu?
Bize sadece anons geçildi. Çok fazla bilgimiz yok de. Gri lüks bir araba dediler.
Yani ne şüpheli araç.
Bize yok bize geçen anons anons geçildi. Şüpheli araç dendi.
Tam ne olmuş?
Şüpheli bir adam, eşkal bu, sakallı, gömlekli birisi dendi. Öyle lüks bir arabayla geliyor dendi. O kadar. Onun dışında başka bir şey biz de bilmiyoruz. Şimdi emniyet
Şimdi Turgut, sen de git olay yerine amir olarak.
Ya ben bir şey soruyorum.
Hayır bir şey soracağım.
Ha geldim dur bakayım.
Bir bu ne?
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.